Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, kıymetli misafirler. yirmi üç Şubat Mustafa Kemal Atatürk'ün Marmaris'e gelişinin seksen yedinci yıl dönümünü kutlama programına hoş geldiniz. Programı arz ederim. Çelenk sunma, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, kapanış. Çelenk sunma. Kaymakamlık çelengi. Garnizon Komutanlığı çelengi. Belediye Başkanlığı çelengi. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete irtihal etmiş aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Bayrak grubu.
Rahat. Hazır olun. Bayrak. Al. Dikkat.
Tören kıtası. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Dikkat.
Bayrak grubu. Rahat.
Tören kıtası. Tüfek. Omza. Esas duruş. Ağır.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere Beldibi Sıtkı Zaralı İlk Ortaokulu Müdürü Sayın Ali İhsan Tamgacı'yı davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, değerli konuklar. Bugün Marmaris ve Marmarisler için çok özel ve anlamlı bir gün. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Marmaris'e gelerek Marmaris'i onurlandırmasının seksen yedinci yıl dönümü. Toplumların yenilikçi önderleri kendi toplumlarının yapısını ve nasıl bir çağdaşlaşma modeli geliştirmesi gerektiğini iyi bilmek zorundadır. Birinci Dünya Savaşı ve Türk İstiklal Harbi ile tarih yeni bir Türk devleti ve liderinin doğuşuna tanık olmuştu. Vatanın kurtulmasından sonra Mustafa Kemal ATATÜRK ülkenin kalkınması ve gelişmesi, gelişmesini hedefleyen yeni bir mücadeleye başladı. Savaş yıllarında en büyük desteği Türk milletinden alan Mustafa Kemal ATATÜRK, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının ardından yurt gezilerine büyük önem vermiştir. Türkiye Cumhuriyeti ilk Cumhurbaşkanı olarak her vesileyle yurdu dolaşmış, Türk halkının sorunları ile bizzat ilgilenmiştir. Mustafa Kemal ATATÜRK, Akdeniz ve Ege kıyılarının ziyaretine Gülcemal adlı vapurla Antalya'dan başlamıştır. Marmaris'e ilk ziyaretini otuz Ocak bin dokuz yüz otuz üçte yapmıştır. Hava ve deniz koşullarının kötü olmasından dolayı Marmaris'ten bir gün sonra ayrılmıştır. İki yıl sonra yirmi üç Şubat bin dokuz yüz otuz beşte Ege isimli vapurla ikinci ziyaretini gerçekleştirmiştir. Doktorunun önerisiyle şehre inmemiş, Marmaris heyetini vapurda kabul etmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ü o günün kaymakamı Sayın Ali Rıza Göztepe başkanlığındaki heyet vapurda ziyaret etmiştir. Heyete Marmaris Atatürk İlkokulu'ndan bir öğretmen ve bir grup öğrenci de eşlik etmiştir. Marmarisliler sandallara binerek ellerinde Türk bayrakları ile Ege vapurunun yanına kadar giderek atamızı selamlamışlardır. Mustafa Kemal Atatürk'ün Marmaris'e gelişiyle büyük coşku ve sevinç yaşanmıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi üç Şubat bin dokuz yüz otuz beşte Marmaris'i ziyareti iki gün sürmüş, daha sonra İstanbul'a gitmek üzere Marmaris Limanı'ndan ayrılmıştır. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir, diyordu ATATÜRK. Senin fikirlerini, duygularını tüm benliğimizle anlıyor ve hissediyoruz atam. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafı ile Ati'nin yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Bu söylediklerim hakikat olduğu gün senden ve bütün medeni beşeriyetten dileğim şudur. Beni hatırlayınız, diyordu başkomutan. Söylediklerin hakikat oldu atam, seni hatırlıyoruz. Sen varlığını Türk varlığına armağan ettin. Bizim de varlığımız Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu, bu kutlu günde öncelikle Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, ebediyete irtihal eden aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı, özlem ve rahmetle anıyoruz. Saygılarımla arz ederim.
Yelkenli tekne ve sahil güvenlik botlarının geçişi yapılacaktır. Sayın Kaymakamım, yirmi üç Şubat Atatürk'ün Marmaris'e gelişinin seksen yedinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen tören sona ermiştir. Arz ederim.
Tam zamanında oldu Erken. Vallahi mükemmel oldu.
Atatürk'ün Marmaris'e gelişinin seksen yedinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen tören sona ermiştir. Arz ederim.